Hey millet, ben Sidikli Yumurta. Bugün var ya, acayip önemli bir konuyla karşınızdayım. Böyle oturdum düşündüm ve dedim ki bu gençlere bir faydam dokunsun. Hani o 20'li yaşlar var ya, o deli dolu enerji patlaması yaşadığımız, dünyayı ben kurtaracağım dediğimiz, bazen de ne yapacağımızı bilemediğimiz o efsane yıllar. İşte o yıllarda yapmazsak ileride ah be sidikli yumurta, keşke seni dinleseydim diyeceğiniz şeyler var. Ben de kendi tecrübelerimden, biraz da etraftan duyduklarımla, kafa patlatıp size bomba gibi bir liste hazırladım. Hazırsanız kemerleri bağlayın, çünkü bu video hayatınızı değiştirebilir, demedi demeyin. Bu videoda size 20'li yaşlarınızda kesinlikle yapmanız gereken, yapmazsanız da ileride ulan niye yapmadım ki diye kafanızı duvarlara vuracağınız, belki de geceleri uykunuzu kaçıracak 7 tane altın değerinde pırlanta gibi tavsiye vereceğim. Bakın, ben de bu yollardan geçtim sayılır. Bazılarını yaptım, bazılarında of keşke yapsaydım dedim. O yüzden size tüm samimiyetimle bir abi, bir kanka, bir yol gösterici olarak bunları aktaracağım. Amacım ne mi? Sizin benden daha bilinçli, daha dolu dolu, daha az pişmanlıkla dolu bir 20'li yaşlar geçirmeniz. Çünkü bu yıllar geri gelmiyor kankalar, cidden gelmiyor, sonra demedi demeyin. O yüzden şimdi arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi kapın ve kulaklarınızı dört açın millet. Çünkü birazdan sayacağım her bir madde, sizin o pırıl pırıl geleceğinize yapıcı en büyük, en karlı yatırımlardan biri olabilir, benden söylemesi. Videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın, ha unutmayın. Çünkü her bir madde birbiriyle bağlantılı ve hepsi altın değerinde. Hadi bakalım, enerjimiz tavan, modumuz yüksek. Başlıyoruz. Let's go, bas gaza. Hayatın boyunca unutamayacağın anılar biriktir. Yeni yerler keşfetmek, farklı kültürleri tanımak seni zenginleştirir. Ufkunu ikiye, hatta üçe katlar. Hemen çantanı hazırla. Hatalar en iyi öğretmenlerdir. Bunu asla unutma. Hata yapmaktan korkma. Çünkü her hata, evet her hata, seni daha da güçlendirir, olgunlaştırır. O güvenli limanından çık ve bilinmeyene yelken aç, risk al. Unutma, büyük başarılar, büyük risklerin, o cesur adımların arkasında saklıdır, seni bekler. Kitaplar bilginin, farklı dünyaların ve yeni fikirlerin kapılarıdır. Ne kadar çok okursan, o kadar çok şey öğrenirsin. Kendini o kadar geliştirirsin. Yeni bir dil öğrenmek, sadece kelime ezberlemek değildir. Dünyaya bakış açını genişletir ve sana yepyeni, harika fırsatlar sunar, kapılar açar. Rutinlerinin dışına çık, yeni hobiler edinmek, hayatına inanılmaz bir renk katar. Seni daha mutlu, daha enerjik ve daha yaratıcı yapar.